Hadi bakalım gelin hanım, gidiyoruz. Çok güzel olmuş. Hadi bu bende. Hadi. Hadi.
Ee, efendim e, bu saatte trafik oluyor. Ben hangi yol boşmuş ona bakayım. Oradan gideriz. Zaten çiftlik yoluna girdiğinde rahatlar, merak etmeyin.
Çiftliğe gitmiyoruz.
Eve gidiyoruz dememiş miydiniz?
Burası benim evim değil. O kasa otele gidiyoruz.
Pekala.
Neredesin sen? Her yerde.
Otele gel.
Saygısız ya. Koca adam oldu hala saygısız.
Umut. Bekle. Ne oldu?
Ne oldu? Laf ağzıma tıkayıp kapattı halacığım ya.
Ay şımarık işte. Aldırma sen. Hı? Geldi ya ona bak.
Geldi de ayağına çağırıyor beyefendi. Abisiyim ya ben onun.
Of, madem öyle sen de geç git. Arabayı biraz yavaş kullan. Patronun kim olduğunu anlasın. Tamam mı? Umut Arcalısın sen. Unutma bunu. Öyle düşün.
Tamam.
Hadi bakalım. Ah! Bir şey söyleyeceğim. Beni de geçerken eve atar mısın? Nasıl olsa İlter birazdan damlar. Bekle.
Hala, e, halacığım ama çocuklar.
Çocuklar. Tabii. Um, kalayım o zaman. Hı hı. Dur. Bekle. Sen yine de şey yapma. Biraz sakin ol. Şu vasiyet açıklanana kadar. Tamam? Kızdırma.
Tamam halacığım. Tamam denerim.
Karıcığım mutluluğumuz insanların gözlerini kamaştırıyor. Sen de birazdan medeni nikahlı karım olacaksın.
Hı hı. Anayasada satır satır bizden bahsedecekler.
Oo. Sağ ol. Sağ ol.
E, şunu çekmezsen.
Sağ olun, sağ olun. Altın takmayı unutmayın.
Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geleceğinizi bilmiyorduk efendim ama Ateş Bey'in çantasını alalım.
Yok gerek yok. Odama çıkacağım.
Peki efendim, iyi istirahatler.
Sağ ol.
Tamam.
Hadi bakalım takıları unutmuyoruz.
Hadi gidelim.